Bugün güzel bir yaylaya gidiyoruz. Kocayayla'ya.
Kocaeli. Aa, çok güzel evler yapmışlar ha.
Ne olmuş? Ya bunlar yeni mi?
Önceden var mıydı bilmiyorum ama. Bir kısıtlama, herhangi bir alan, bir yer var mı şu anda gitmemiz, geçmemiz gereken?
Yok, öyle bir yer yok.
Tamam.
Pikniğe mi geldiniz, karavana mı?
Gece kalacağız.
Römork üstü çadır.
Karavana mı kuracaksınız?
Hı, çadır
Çadır yapacağız.
Çadır kuracaksınız.
kuracağız.
Orada sağ tarafa döndüğü zaman görürsünüz çadırları geçince.
Aha.
Orada görevli kişi var.
Aha.
Size gösterir, çadır kuracağınız yerde gösterir. Hoş geldiniz.
Tamam, eyvallah. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Biz de karavancılar gibi gireceğiz herhalde aşkocuğum.
Bir tur daha gidelim mi?
Gidelim.
Olmazsa ileriden döneriz.
Şuralarda da alanlar var. Girebilir miyiz? Bir ben ineyim mi? Gözüne sen oraya mı kestirdin?
Bu alan yol kenarı mı geldi sana?
Burası yol kenarı bir taneciğim.
<laughs> Ama yol değil ya burası.
Ama yol aşkım. Buradan çok gelen geçen olur. Bayağı ilerlere girebiliriz bence.
Değil mi burası?
Çok iyi. Sadece kurulacağımız yere bir ayarlamak lazım ama bence çok güzel yere geldik.
Yol üstü oldu ya.
Burası çok iyi oldu ya.
Değil mi?
Çok iyi oldu.
Bakayım. Aha.
Kimse yok baksana, tek tük çadır var her yerde.
Aha. Bir de her yer kozalak var ya, her şey müthiş yanar.
Her yer kozalak da burada belki ateş yaktırmayabilirler. Ona bir bakarız.
Şeyde yapacağız ya.
Yani tabii yerde yakmayacağız zaten her türlü. Wow. Bu kadar sakin hayal etmemiştim. Çünkü burası çok bilinen bir yer. Ve karne falan da alındığı için bu hafta sonu ben bayağı yoğun olur diye düşünüyordum.
Hı hı.
Ama diğer taraf sanki daha yoğun. Piknik alanı yoğun.
Günübirlikçiler daha çok orada. Çadır ve karavancılar daha çok buradaymış gibi olmuş ama o tarafta da çadır kuranlar vardı.
Sanki mış gibi.
Belki burayı bilmeyenlerdir.
Ya ormanın içindeyiz şu an.
Evet.
Çok güzel oldu.
Ben şimdi şurayı gözüme kestirdim ama burası da olabilir.
Bence burası daha güzel, daha düz.
Öyle mi?
Şimdi biz bir de çadır açacağız. Çok sevgili dostlarımız gelecekler. Onlar çadırda kalacaklar. Yani bir çadır bir römorkus. Böyle düz bir zemine ihtiyacımız var.
Evet.
Burası da gayet düz. Biraz kozalakları temizleyip bence buraya yerleşebiliriz. Hem de gölgelik. Yazayım. Seloş'um biz geldik. Harika bir yer bulduk. Ağaçların uzunluğuna bakar mısınız? Değil mi? Bu kürekle ne yapacaksınız?
Arkadaşlar küreğimiz. Bunu BİM'den aldık biz. İlk defa kullanacağız şimdi. Bu yerdeki yanabilecek şeyleri hem biz yakmak için toplayacağız hem de yanmasın diye toparlayacağız.
Herkese merhaba.
Biz bugün çok güzel bir yaylaya geldik yine kamp için.
Evet, bu sefer Gebze dolaylarında değiliz. Bu sefer Bursa'dayız.
Bursa dolaylarındaki arkadaşların dikkatine diyebiliriz bu video için.
<laughs>
Ama İstanbul'dan da yine yakın.
Evet.
Kocaeli'den de gelmek mümkün. Şimdi
Misafirlerimiz var. Onları bekliyoruz. Onlar gelecek. Bir misafirlik kampımız daha olacak.
evet, bu ikinci olacak.
Aynen.
Geçtiğimiz sefer ailemizle yapmıştık. Onların ilk kamp deneyimiydi. Bu sefer yakın dostlarımızın yine ilk kamp deneyimi olacak. Onlar da heyecanlı. Onların heyecanı bizi de ayrıca heyecanlandırıyor.
Aynen.
Biz zaten her kamp için ayrıca <laughs> heyecanlanıyoruz.
Böyle katlanarak gidiyor.
Böyle katlanarak gidiyor. Umarız bu heyecan ya da buradaki ortam size de geçiyordur. Keyifle izliyorsunuzdur. Bu
Aa evet ya.
arada
Nereden nereye? Laf lafı açıyor.
biz 1000 kişi olduk.
Evet.
Tam 1000'i geçtik. 1111 falan da en son baktığımda.
Tamam, o kadar <laughs> detaya gerek yok.
<laughs> Ama
Dur bir dakika, yanlış rakam vermeyeyim bir dakika.
her kişi bizim için çok önemli ve çok mutlu olduk arkadaşlar. Bu bizim için ilk adımdı yani.
Evet. İlk hedefimizdi.
1000 olmak, 1000 kişiyle birlikte bu yolculukları paylaşmak. İyi ki varsınız. Birlikte olduğumuz için çok mutluyuz.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Bu arada videonun sonunda paylaşırız muhtemelen o detayı.
Ya bizi evet, hediye vermek istiyoruz.
Birine hediye vermek istiyoruz.
Bir teşekkür hediyesi aslında.
Evet.
Yorumlara yazarsanız bize hangi hediyeyi istediğinizi, iki şey düşündük.
Sonuçta
Onu da videonun sonuna doğru paylaşırız.
aynen.
O iki şeyden ihtiyacınız olan hangisi ise yoruma onu yazmanız bizim için yeterli. Öyle rastgele bir çekiliş olacak. Instagram'da paylaşırız ya da bir sonraki YouTube videomuzun başında paylaşırız.
Çekilişin şeyini. Onda da söyleriz. Aynen öyle.
Orada da olur.
Ulaşırız yani bir şekilde.
Evet.
Kamptayız işte. Bursa'da kamptayız. Aynen.
Mert Bey, rahatınız yerinde gibi.
Çam ağaçlarının altında.
Bundan ya şekerlerimiz var.
Sana demlenen.
Bütün şekerle geldiniz, yok şekeriniz.
<laughs> Bir dakika, bir de şuna bakacağım. Ha, bunda Leylek Bey var.
Bunda yazı yazmıyor. Bunu teyzem bana yapmıştı böyle hani seviyoruz diye.
Kendisi mi yaptı?
Evet. Bu da benim Emre'ye ilk hediyem.
Aa, ne kadar marifetli. Ya.
Hatırladın mı?
Kendisi nasıl yaptı onu?
Ha, altında da bir şey var.
Çizdi. Böyle bunu şey almış. Sonra bunu üzerine böyle çizip fırınlıyor. Biz sanatkar bir aileden geliyoruz. Sen bilmezsin Mert'ciğim.
Evet, sen Sevgi teyzemi tanımıyorsun.
Bunları da biz yaptık.
Gel. <laughs>
Ay.
<laughs>
<laughs>
Ben çok çabuk kanıyorum yalnız. Şöyle şey yapayım. Çay kaşığımız var değil mi?
Var canım. Hemen.
Sen var deyince bir tek onu getirmedim. Belki.
En küçük kaşığımız budur.
O kadar bir şey olmaz ya Emre.
Uygun olur mu?
Hani herhangi bir karıştırıp görev görecek herhangi bir şey de olur yani.
Biz bir daha yapalım. Paylaşmak, geri bildirim vermek gibi bir sorumluluğumuz var.
Peki asansörden bu alana geçiş senin için çok bayağı değişik bir iki alan yani.
Ya şöyle, asansörde ilgilendiğim alan biraz daha teknikti.
Biraz sesli çalışıyor bu arkadaş ama yapacak bir şey yok.
Derler tamam. Ben bunu
Biberler çok közlenecek gibi değil. Biraz böyle şey.
tamam.
Daha tazedir.
Video yapmak nasıl oluyor Göksu?
Video yapmak bebişkom biraz
Zor mu?
zaman alıyor ama keyifli, bence çok keyifli. Çünkü böyle ortaya o sahnelerden bir şey çıkıyor ya.
Tabii evet. Kesinlikle onun hazzı çok başkadır yani eminim.
Evet. Ve nasıl bir şey çıkacağı da belirsiz mesela. Herkes farklı yorumlayabilir. Ne bileyim, herkes farklı yerleri birleştirebilir.
Aynen.
Arkaya başka müzik seçimi yapabilir.
Tamamen sana kalmış.
Te başladınız mı?
Yo.
Ha, tamam.
Hazır mı şey? Biz oyalanıyoruz.
Hayır şey koku geldi de çok güzel.
Ha yok.
Oyalanmayın, bence başlayabilirsiniz.
Belki içmek isteyen olur.
Sağ ol Seloş. Ben o kadar istemiyorum ki anneciğim. Bana çok az koy. Yarım gibi bir şey.
Evet, bence önce
Evet.
Bunlar şey yapar.
tavuktan başlayabiliriz.
Teşekkürler. Wow. Seloş'um.
Çatal alayım.
Teşekkür ederim. Yeterli. Tamam. Yalnız salatamız çok güzel.
Evet, vallahi salatamız çok başarılı oldu arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Sağ ol.
8.30'dan sonra ateş yasağımız var.
Tamam.
Tamam. Zaten mangalımızı yaptık.
Aynen. Bir de 30 TL ücret alacağım ben size.
Tamam.
Tamamdır.
Tamam tamam.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Yarın yaparız. Görür aşkım.
Görmez ya. Orman nerede? Drone'u mu?
Nereden çıktı?
8.30'dan sonra demedim mi zaten?
Saat kaç? Biraz oldu.
10, 10 buçuk. Şimdiden koyalım.
Mantıklı.
Hmm.
Bu kız çok mantıklı. Ben koyuyorum. Saat kaç? 8. Zaten şu an bu közde olacağı için ateş yakmaya da gerek yok. Bunun üstünde yapacağız.
Aynen.
Bence hiç acele etmeyelim.
Ben vereyim sana.
Söner mi?
Ha, yok. Yok.
Sonuncusu geliyor. Evet, şimdi muzlarımızı fırına attık.
Çayımızı da demledik.
Oh. Yaklaşık 5 dakika sonra muzlarımız hazır.
Muz mu koktu?
Yok. Muz kaynadı. Bu sizin olsun. Şöyle vereyim.
<laughs> Afiyet olsun.
Hadi bakalım. Şöyle içine bastırınca eriyor.
Ay Selen var ya. <laughs> Öğretmen edasıyla şimdi başlıyor.
Evet hocam şimdi.
<laughs> Şimdi Mokapot 101 dersine hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. İngilizce haricinde mokapot dersten veririz.
Kesinlikle. Evet, kendisi Bialetti bir mokapottur. Ben evet, direkt İtalyan bir marka.
Marka mı? Yani iyi bir marka mı?
Bu
En iyisi galiba öyle. <laughs> Hani küçümser şekilde söyledin.
yani <laughs> mokapotlarda hani en iyilerinden birisi. Genelde bu alüminyum olmasını bazı şefler şeyler çok hani önermiyorlar ama tadı da buradan geliyor diye düşünüyorum. Yeterli. Zaten iki tane yaparız. Bu şekilde bunu üstüne koyuyoruz. Bu baktığımızda bunun üstüne su geçmemesi gerekiyor.
Evet.
Yani ölçümüz bir yandan da o.
Hmm. Kahve.
Ben bunu filtre kahve makinelerinden daha çok seviyorum kahvesini. Bu arada tadının da fark ettiğini düşünüyorum. Kaşığımız biraz büyük döktük ama. Şu şekilde bastırmamamız gerekiyor.
Ha, öyle mi?
Evet, aynen. Hani o makinelerde bastırıyorlar ya, bunda bastırılmaması. Yani çünkü alttan yukarı doğru su çıkıyor ya, onu böyle biraz şişiriyor.
Hı hı.
Bastırırsak o sıkıntı yaratabiliyormuş işleyişinde.
Çıkışı zorluyor.
Şöyle kapatıyoruz. Şöyle şimdi ateşe koyacağız.
Wow, buraya fokur fokur gelmeye başlayacak.
Aynen. Sonra alttan böyle yukarı doğru şu aralıklardan
Su kaynayacak. Kahveyi geçecek. Daha sonra da buraya gelecek.
oradan da yukarı. Evet, filtre edecek kendisini.
Bittiğini ne zaman anlayacağız?
Sesinden anla. Şimdi bitince anlarsınız.
Öyle mi?
<laughs> Ateşin harına göre 5 dakika en fazla.
<laughs>
O kadar sürmüyor bile.
Hmm.
Kaynar suyla yaparsan hele daha da kısa oluyor.
Daha da kısa.
Süper. İlk defa mangalda bu arada deniyoruz biz de.
Şey, alüminyumuna zarar verir mi?
Kampta çok kullanıyorlar bunları.
Hmm.
Onun için zarar vereceğini sanmıyorum.
Zaten köz olduğu için de bence çok şey olmaz.
Ya bu çok iyiymiş ya, biz de bundan alalım.
Ben de beğendim şu an görüntüyü. Koklayayım bakayım.
Yani demlenme olarak
Daha şu an <laughs> sıcak gibi.
çok güzel demleniyor gibi gözüküyor.
Aa, bayağı yükseliyor Seloş. Wow.
Köpük dediğin kısım mı muydu?
Evet, aynen öyle. Burada artık kapatıyorum. Ocağı falan sıçrıyor çünkü. Evet, ilk kiminkilere koyacaksak termosları getirelim.
Dediğin gibi şeyin altında kaldı.
Daha yavaş ısı verdiği zaman köpüğü daha fazla oluyor.
Günaydın arkadaşlar.
Merhabalar, ikinci günün sabahından.
Bugün çok güzel bir gün. Hemen yürüyüşe çıktık kahvaltıdan sonra. Biraz etrafı dolaşalım istedik. Size de göstermek istiyoruz. Kocayayla aslında çok büyük bir alan, bir piknik alanı ve kamp alanı da aynı zamanda.
Evet.
Kamp ve piknik için çok uygun bir yer.
Girişte size soruyorlar. Nerede ne yapacağınızı soruyorlar. Günübirlik için mi geldiniz? Yoksa çadır mı kuracaksınız? Karavanınız mı var? Girdikten sonra sol tarafa giden yoldan karavan alanlarına ve çadır kurma alanlarına gidebiliyorsunuz. İleride çadır ve karavan için alanlar var. Hemen sol tarafında genişçe ve uzunca bir piknik alanı var. Yol boyunca devam ediyor bu alan. Bizim kaldığımız yer ise bu yolun daha ilerisinde ve sağda kalıyor.
Sakin. Bayağı ormanın içinde çok güzel bir yerde kamp yapmış olduk. Bu taraf biraz daha kalabalık. En bilinen yer burası galiba. Hani ilk giriş burası olduğu için burası biraz daha yani kamp için, çadır için yan yana olmak sizin için sorun değilse değerlendirebilirsiniz. Ama biraz daha ormanın içinde kamp yapayım derseniz bizim o taraf daha güzel. Şöyle bir durum var arkadaşlar bugünlerde, sizler de dikkat edersiniz zaten. Akşam 8.30'dan sonra ateş yakmanın yasak olduğu bilgisini paylaştı bizimle buradaki danışma görevlisi. Yakmadık artık, ateş sönene kadar başında biraz ısındık diyebiliriz. Sonra sabah kahvaltı için böyle ateş yakma ihtiyacı oldu. Jandarma geldi o sırada, dedi ki dikkatli olalım lütfen, çok önemli biliyorsunuz gibi böyle güzel uyarılarda bulundu. Burası çam bölgesi, her yer yani kozalak ve hani Kuru çam. O yüzden çok dikkat etmek lazım gerçekten.
Yani bu alanda net bir kamp yasağı söz konusu değil. Herkes kamp yapıyor, çadır kuruyor.
Zaten girişi de ücretli. Yani bizden çadır karavan ücreti aldı. 30 TL bir ücretimiz ödedik.
Evet, çadır ve karavan için 30 TL ücret belirlenmiş.
Dolayısıyla böyle bir yasak yok. Aynen.
Burada öyle bir ek ücret de var, onu da ödüyorsunuz.
Evet. Onu da mesela akşam ödüyorsunuz.
Ama evet,
Girişte değil de akşam böyle danışma dolaşıyor. Eğer kamp yapacağınızı görüyorsa, anlıyorsa, yani günübirlikçi değilseniz size makbuzu karşılığında, fiş karşılığında o ödemeyi talep ediyorlar.
saat işte 8.30'da geldiği zaman hem ücretiyle ilgili bilgiyi paylaştı hem de ateş yakmanın yasak olduğunu paylaştı.
Hem de ateşle ilgili. Biz burayı Bursa'daki arkadaşlara çok tavsiye ederiz. Ya benim şu anki bu zamana kadar geldiğim en güzel, en keyifli kamp alanıydı.
Evet.
Sence?
Deliksiz uyudu Göksu. Ben <laughs>
Ben deliksiz uyudum. İlk kez deliksiz uyudum arkadaşlar.
çok çok güzeldi.
Yani çok güzeldi.
Hani biz Bursa'da bayağı sıcaktı, öğlen sıcağında özellikle 30 dereceleri görmüştük. Burada ağaç altında gölgede üşüdük yani. Kesinlikle hani günübirlik kamp için, karavan için hafta sonu gelip değerlendirilebilir yani.
Her şekilde burayı tercih edebilirsiniz. Arkamızda gördüğünüz çadırlar da aslında eski yörük çadırlarını temsilen buraya yapılmış. Şu an kullanılmıyor. İçi böyle seyirlik, dolaşabiliyorsunuz.
Kullanılan yerler şunlar. Bunlar daha güzel zaten, bungalovlar. Bu arada bu yürüdüğümüz yol size biraz önce gösterdiğimiz girişten sola döndüğünüz yol oluyor aslında. O yol devam ettiğiniz zaman sağınızda yörük çadırları ve sonrasında da bungalovlar yer alıyor. İleride bir yol ayrımı var. Oradan da girince sağ tarafa bizim kamp yaptığımız karavanların da bulunduğu alana geçiyoruz aslında.
Yol üstünde WC var. Onu da gösteririz size şimdi. Bay Bayan WC. Hatta iki tane WC var. Bak bir tanesi şurada. Gösterebiliyor musun?
Aa, evet.
Bizim girdiğimiz şu yol üstünde olandı.
Bir tanesi burada.
Orası bize daha yakın. Ama hemen üstünde bir tane daha var. Biz dün ikisine de baktık. Temizlikleri açısından ikisi de aynı, benzer. İkisinde de sıvı sabun var.
Temizlik kriterimiz <laughs> sıvı sabun var.
Temizlik kriteri sıvı sabun. <laughs> Sıvı sabun var. Su var. İşte o yeterli. Bir de kirli değil yani. Hani temizliği herhalde belli bir periyotta yapılıyor gibi gözüküyor.
Şeyler nasıl? Fiyatları nasıl değişiyor bunların?
Hafta içi 400-450. Hafta içi 400, hafta sonu 450. Hafta içi 450, hafta sonu 500.
Küçük olanlar. Aha.
Hafta içi 650, hafta sonu 750 günlük.
750.
Hafta sonu en az 2 gün kiralama yapman lazım.
Yani cumartesi pazar birlikte kiralanması gerekiyor.
Tabii, aynen.
Güzel. İçlerini göremedik.
İçlerini evet görme imkanımız yok çünkü şu anda doluymuş.
Doluymuş.
Hepsi dolu.
Daha Ağustos'a kadar doluymuş.
Evet. Buraya kışın da gelelim yahu.
Aynen.
İşte fıstık. Buradayım, buradayım. Buradayım, buradayım.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba fıstık. <laughs> Ya sen ne tatlısın.
Bu ısırma nereden çıktı?
Sen sert seviyorsun, bana düşüyor.
Evet. Şimdi girdiğimiz yol boyunca böyle karavanlar, işte çadırcılar var. İleride gene farklı bir karavancı var.
Evet ya, buraya da girebilirsiniz arkadaşlar ki biz buraya girmenizi tavsiye ederiz.
Evet, burası şöyle, şu yönden daha avantajlı. O tarafta görmedik biz. Ama burada mesela bakın hemen musluk var ve hortum bağlanabilecek şekilde.
Evet.
O yüzden karavanınıza, kendi bulunduğunuz alanınıza suyu çok rahat taşıyabiliyorsunuz. Buraya yapmışlar. Buradan elektriğinizi alabiliyorsunuz. Bayağı 3, 6, 7, 8 tane ayrı elektrik alınabilecek yer var. Burada su alabileceğiniz yer var. Zaten diğer karavancılar da bu alanda da konumlanmış durumda. Biz biraz daha ormanın içine doğru kendimizi konumlandırdık. Kanalımıza iltifat geliyordu da evet. Devam edebilirsiniz. Peki her şeyi bırakalım. Nasıl geçti?
Aa evet, fikirlerinizi, yorumlarınızı alalım.
Çok güzeldi. Ben hani ilk defa kamp yaptım. İlk defa çadırda kaldım. Korkuyordum açıkçası. Yapabilir miyim? Uyuyabilir miyim? Hani nasıl olur falan. İlk başta piknik gibiydi zaten. Hani ilk kısmı çok şey değildi. Valla gayet güzel geçti. Çadır almaya karar verdim.
Oley.
Evet. Beni de artık kampçı şeyine hani dahil ettiniz.
Çok sevindik.
Evet, gayet güzeldi.
Emre, sen nasıldı?
Benim uzun bir aradan sonra yapmış olduğum ilk kamptı. Gayet güzeldi. Hani zaten doğaya karşı bir sevdamız var diyelim.
Evet. <laughs> Evet, seviyoruz biz.
Hani gayet güzeldi. İyi uyuduk, iyi vakit geçirdik, iyi yürüdük. Sizler bizleri çok iyi ağırladınız.
Ne demek canım,
Evet, çok teşekkür ederiz
Estağfurullah.
estağfurullah.
Sizi iyi ki beraberdik.
gerçekten. Hani böyle güzel geçmesinin bir sebebi de bu lükste kamp yapmamız yani.
Bizim için daha güzeldi.
Ya birlikte güzel yani.
Çadırın. Tabii o çok ayrı
Aynen ya, şey gerçekten birlikte
Evet.
zaten.
Sadece suyumuz biraz çabuk bitiyor. <laughs>
Olsun ama işte su yakında olunca da onu da hemen hallettik.
Evet. Şimdi yavaş yavaş toparlanacağız. Veda ediyor olacağız sizlere.
veda.
Gerçekten çok güzel bir hafta sonuydu.
Dostlar bu kampımızdan da bu kadar. Eğer buralara kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz.
Biz bir teşekkür etmek istiyorduk. Videonun başında söylemiştik. 1000 aboneye ulaştık ve bunun bir teşekkürü olarak abonelerimizle bir hediye paylaşmak istiyoruz.
Evet.
Bununla da ilgili iki tane şey düşündük. İhtiyacınıza göre yorumlara yazabilirsiniz. Bir tanesi her ne kadar herkeste var olduğunu düşünsek de belki bir ihtiyaç daha olabilir diye bir adet kamp sandalyesi dedik.
Evet.
Bir diğer alternatif olarak da Nurgaz'ın portatif bir kamp ocağı var. Onu düşündük.
Hı hı.
Şu aralar mangal yakmak da yasak, ateş yakmak yasak, böyle ocaklara da ihtiyaç duyuluyor diye düşünerek
Hı hı. Kocayayla ve istediğiniz ekipmanı yazarsanız yapacağımız çekilişle kim ne çıkarsa ona gönderiyor olacağız ilgili hediyeleri.
biz sizi oradan buluruz.
O zaman sonraki kamplarda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Dur dur dur.